Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün annemlerden gizli akşamın üç buçuğunda video çekiyorum. Ee, boş boş durmayayım dedim. Five Nights at Freddy's oynayacağım. Telefonu bırakırken inşallah altıma sıçmam. En son oynadığımda tek başıma e, abim altıncı günde Freddy jumpscare atıyor diyordu. Şey, o da bilmiyormuş. Beşinci günde bir attı, altıma sıçtım. Telefon havaya uçtu. Arkadaşlar e, bunun için Nokia sağlamlığında bir telefon bulmanız lazım. Attığında monitörü kırarsınız bilgisayarda. Bana oynamasam mı korkutuyor ve bilmiyorum, düzeltiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı açacağım. Gözükmüyor mu bunda? Gözükmüyor valla. Abi hayran. Çok az gözüküyor. Kamerayı açmayacağım ya da. Çok az gözüküyorum. Bismillah. Ah, inşallah bu videomu izlerler. Hasır yanlar, bahsır yanlar, esmer kalk. Babayla zor yaşarlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Hmm, şu anda kutuplardayım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplarda. Ben o sesi anneyle babayla üst üste koyup yatakta birbirine Burger King olarak getiririm oldum. Arkadaşlar ya da çekmesem mi çok korkuyorum. Ya bağırmak istemiyorum. Oğlum da bir durum, bismillah. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Hmm.
Arkadaşlar çekip çekmemek. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Arkadaşlar deli büyüteceğim. Arkadaşlar ben ya da bunu çekmeyeceğim. Çok korktum. Subway Surf çekelim. Nasıl? Subway Surf çekelim değil mi? Bence de, ben de öyle diyordum. Altıma sıçıyordum. Tüylerim diken diken oldu. Tamam lan. Ha. Oyun nedense şu an donuyor. Tak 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 kapıda kim var? Hmm, sonunda kutu. Tak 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 kapıda kim var? Hmm, şu anda kutu. Arkadaşlar böyle çok rahat değil mi? Evden siz sabah sabah böyle izliyorsunuz. Merak. Herhalde annemler birazdan uyanacak. Gece falan kalkırlarsa videoyu kapatmayacağım. Gizli gizli çekmeye devam ederim mi? Etmeyebilirim. Çünkü aşırı korkutuyor beni. Hatta bayağı fazla. Arkadaşlar ben Nimo T V yükleyeceğim. Oradan canlı yayın açacağım. Bir şey. Eşhedü enne ilahe illallah.
He. Ben bu akşam yükleyeyim, videom bu kadarlıktı. Görüşürüz. Birazdan annem eşyamı diyecek iş. Olma inşallah. İnşallah diyorum. Aha. Şu anda kutuplardayım. Oha. Aga be. Of. Arkadaşlar videom bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bay bay.